Efendim, huzurlarınızdayız. Bugün bambaşka bir mekandan sizlere hitap etmenin şahsen ben mutluluğu içindeyim. Böyle kendimi gayet hoş hissediyorum, iyi hissediyorum elhamdülillah. Hele bir de ilimle insan muhatap olunca, o ilim de kalbine, gönlüne doğru akmaya başlayınca bu çok daha ihya edici, diriltici bir e, nefes gibi geliyor insana. Efendim bugün Afşin'deyiz. Kahramanmaraş Afşin. Ve bulunduğumuz, sizlerin de ekranlarımızdan gördüğünüz mekan Ashab-ı Kehf Külliyesi. O külliyenin tam kalbinden size hitap ediyoruz. Ki mağara kısmını da kardeşlerimiz gösteriyorlar. Diğer kısımları, mescit kısmını, burada büyük, gerçekten külliyetli bir külliye var. Ki hocam da arz etti, hiç böyle tasavvur etmemiştik, düşünmemiştik dendi hakikaten. Efendim buradan sizlerle paylaşıyoruz. Ashab-ı Kehf'i özele alarak, ona yoğunlaşarak Kehf suresinin kısa, böyle çok yoğunlaşılamayan ama inşallah özetini veren, çerçevesini çizen bir yorumunu, tefsirini sizlere arz etmeye çalışıyoruz. Ki birinci kısımda sevgili hocam Kur'an'ın kurucu, inşa edici ögeyi, öge oluşunu ve bunları dört esas üzerine nasıl gerçekleştirdiğini anlattı. Üçüncü madde çok önemliydi. Örnek şahsiyetlerle efendim şahsiyetin inşası, modellerle şahsiyetin inşasıydı ve oradan da Ashab-ı Kehf'in bir model olarak bize sunulması söz konusuydu.
Eyvallah. Eyvallah.
Burada da üç şey vardı. Tarihselliği vardı, Kur'ani yönü vardı, bir de efsanevi yönü vardı.
Kur'an efsanevi yön.
Efsaneyle tarihle iç içe geçmişti.
Tarih karış. Eyvallah. Kur'an'ı Kur'an'ı yöne geldik.
Herhalde Kur'ani olana doğru geldik. Evet.
Kur'an'ın yönünü ele alan sure Kehf suresi. Kur'an'ın on sekizinci suresi. Kehf suresi takriben elimize kadar gelen ilk tertip, nüzul, nüzul tertiplerine göre e, dokuz veya onuncu yılda nazil olduğunu düşünüyorum nübüvvetin.
Evet. Hı hı.
Bu şu manaya geliyor: azim ve dehşetli boykot yıllarının hemen arkası.
Aa.
Buna bir mim koymak lazım.
Ay, ay, ay. Bu önemli.
Neden böyle bir sure? Çünkü Mekke'nin e, güllerini hapsetmişler. Ölüme mahkum etmişler. Efendim Allah Resulü ve bir avuç mümini. Zaten Habeş muhacirleri gideri çok olmuş. Geriye kalanlarını Şibi Ebi Talip'te e, muhasaraya almışlar. Ellerinden gelse bir yudum su vermiyorlar.
Açlıktan öldürecekler. Öyle ki anneler ve babalar susayan çocuklarına çamaşırlarının terini sıkarak ağızlarına susuzluklarını gidermeye çalışıyorlar. Hmm. Bu kadar dehşet bir durum. O boykot dönemi böyle. İşte böyle bir dönemin arkasından eğer böyle bir sure ve o surede de ilk anlatılan kıssa bu ise bu dönemle çok iç içe okumak lazım.
Evet.
Yani e, aslında siz bugünün ashab-ı kehfsiniz. Ey Muhammed ve ashab. Siz Mekke'nin ashab-ı kehf.
Ashab-ı kehfisiniz.
Böyle okumak lazım. Tıpkı Yusuf suresini, ey Mekke'nin Yusuf'u, seni Mekkeli kardeşlerin kuyuya attı. Bunu biliyorum. Fakat Mısır'a sultan olacaksın, bekle. Deyişi gibi. Onun için eteğine dikkat et. Aman önden yırtılmasın gömleğin.
Evet.
Arkadan yırtılsın. La be'se bi. Problem yok. Onun için bu sure böyle bir zaman diliminde iniyor. Ve surenin özelliği içinde beş tane kıssa mesel var.
Evet.
Kıssa da demiyorum, mesel de demiyorum. Çok önemli. Çünkü bu beş anlatının içerisinde kesin kıssa var, kesin mesel var. Kesin kıssa Ashab-ı Kehf.
Evet.
Bu mesel değil. Tarihsel bir karşılığı var.
Hı hı.
Tarihte yaşanmış, fakat tarihteki yaşanmış şeklini tam olarak biz bilmiyoruz. Kur'an'ın anlattığı kadar biliyoruz.
Dolayısıyla kıssa
Eyvallah, kıssa. Mesel ne? Mesel tarihselliği, tarihsel karşılığı aranmaz.
Yani
Mesel sırf temsil olsun diye. Efendim, tahayyül. Anlatabiliyor muyum? Yani hayali bir anlatım. O nedir? Efendim aslında dramatizasyon deniliyor ya, dramaturji.
denilir.
İşte tam ona tekabül ediyor.
Gözde canlandırma, zihinde canlandırma.
Eyvallah, canlandırma. Mesel de var. Kesin mesel de var. O da ikinci. Nedir? Zengin yoksul meseli. İşte bağ bahçe sahibi.
Evet.
Zengin yoksul mesele.
Evet.
O da meseldir. Kesin meseldir. Eğer beş anlatı var bir surede, biri kesin kıssa, biri de kesin meselse, diğerlerinin mesel de olma, kıssa da olma ihtimali var.
Onlara da kıssa mesel.
Eyvallah. Zülkarneyn kıssası mı, meseli mi? Kıssa meseli mi?
Tarihsel bir gerçekliği varsa kıssa. Yoksa mesel, eğer tereddüt ediyorsak kıssa mesel diyeceğiz.
Yoksa böylece üçüncü yolda siz ihdas etmiş oluyorsunuz.
Böyle bir eyvallah. Öyle oldu.
Güzel çözüm üretiyorsunuz.
Öyle oldu. Efendim, Musa bir kul kıssası. Musa bir kul kıssasını kıssa olarak da almak mümkün, mesel olarak da almak mümkün. Bu çok önemli. Bir de Adem İblis kıssası.
Kısa.
Eyvallah, kıssa. Adem İblis kıssası. Beş tane. Peki nedir özelliği beş tane kıssa meselin bir surenin içine ardı ardına yoğun dizilmesinin aralarında bir bağlantı olması lazım.
Bir surede bu kadar yoğun. Evet.
Çok ilginçtir. Hakikaten bu fakirin Meali Şerif'te de derbeyan ettim, beyan ettim e, efendim e, özellikle girişte ve notlarda e, bu beş kıssa meselin hususiyetleri e, birçok e, açıdan ele alınabilir.
Evet.
Ama aslında şudur. Birincisi Kehf kıssası insan hayatının sınırlı olduğunu söyler.
Hmm.
İkincisi zengin yoksul kıssası servetin sınırlılığını ve geçiciliğini söyler. Hayatın sınırlılığını ve geçiciliğini söyler birincisi. İkinci anlatı servetin, üçüncü anlatı Adem ve şeytan e, kıssasıdır.
Servet. Hı hı.
Üçüncü anlatı da aslında yeryüzündeki varlığımızın, bize verilen görevin, hilafetin geçiciliğini. Yani hilafet vazifesi bizden evvel şeytanın neslindeydi.
Tabii.
Allah ondan aldı, insana verdi. İn yeşa yuzhibkum ve ye'ti bi halkın cedid. Eğer siz onun dininden dönerseniz men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavm. Yerinize yepyeni bir toplum getirir veya yepyeni bir tür getirir. O da geçicidir. Yani Allah size mahkum değil. Allah sizin için vazgeçilmez, siz Allah için vazgeçilmez değilsiniz. Bu da bu. Üç, üç oldu.
Üç oldu.
Dördüncüsü Musa bir kul kıssası. İlmin sınırlılığı ve geçiciliği.
Hmm.
Zülkarneyn kıssası saltanatın, hükümdarlığın, devletin geçiciliği.
Tabii. Debdebenin, ihtişamın geçiciliği.
Beş geçicilik. Bu bir. İkincisi, bu beş kıssada aslında hakikatin çift boyutluluğunu dile getiriyor.
Evet. İki yönlülük, çift kutupluluk.
Çift kutupluluğunu. Ezvaç ve ezdat. Çift kutupluğu. Birinci kıssa olan Ashab-ı Kehf kıssasında şehirde kalarak imanı gizleme mi, mağaraya bir mağara dahi olsa bir mağara bulup imanı yaşama mı?
Yoksa?
Evet.
İki tane alternatifimiz.
Çok. Bugün dahi bizim içinde bulunduğumuz
Pasif iman, aktif iman.
bir mağarada dahi olsa aktif imanı yaşamak, öbür türlü imanı kamufle ederek, gizleyerek çalış, yaşamaya çalışmak.
Evet. Evet. Gizleyerek iki kutup var. İki kutup var. Mücadelenin iki kutbu. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla bir kıyam, biri aktif, biri pasif. Efendim. Burada bu. Bu kıssada.
Ki buna dair birkaç sualim olacak. Diğerlerini bir tamamlayalım, göreyim diye panoramik.
İnşallah. İkincisi, zengin yoksul, iki bahçe sahibi kıssasında efendim servet eğer insan hakkını verir ve emanet olarak bilirse, Allah yokmuş gibi konuşmazsa, İnşallah oranın merkezinde vardır.
Merkezinde var.
İnşallah buranın da vardır.
Evet.
İnşallah. Allah yokmuş gibi harcamazsa servet insan için devlet olur, cennet olur.
Eyvallah.
Yok yani paylaşmazsa, mülkiyet zannederse emanet değil de o zaman nikmet olur, bela olur.
Bela olur, bir cezaya dönüşür.
İki kutuplu servetin, servetin iki kutuplu.
Yani servet emanet kutbu.
Aynen öyle. Emanet mi, mülkiyet mi? Emanet, mülkiyet.
Emanet mülkiyet, evet.
Emanet, mülkiyet.
Servete bakış.
İkincisi bu. Üçüncüsü Adem İblis kıssası. Efendim, bunda da iki kutup var. Günah işleyip günahta ısrar etmek mi? Günah işleyip günahtan e, tevbe etmek mi?
Bir tövbe etmek.
Tevbe eden adam olur, ısrar eden iblis olur.
Evet.
İki kutup.
İki kutup.
İki kutup. Günaha karşı davranışın iki kutup. Aslında günahsızlık değil. Bir yerde günah, bir yerde günahsızlık durmuyor bu kutuplardan. Çok mühim bir husus bu.
Çok, evet, evet.
İkisinde de günah var. Allah günahsızlık istemiyor. Günahta ısrar etmemeyi istiyor.
Hmm. Bu ince bir nokta hocam burası.
Eyvallah. Bu üçüncüsü. Dördüncüsü Musa bir kul kıssası mesele veya efendim. Burada da iki kutup var. Hakikatin görünen boyutu mu, görünmeyen?
Görünme.
Zahir mi, batın mı?
Perdenin önü mü, arkası mı?
Daha doğrusu insan iradesi mi, Allah iradesi mi? İki irade arasındaki bakış farkı. Anlatabiliyor muyum? İnsan iradesinden bakınca, cüz'i iradeden bakınca çocuk katili, külli iradeden bakınca bambaşka bir hikmet.
Nasıl gözüküyor? Tabii.
Anlatabiliyor muyum? İşte bu. Orada da iki. Zülkarneyn ise devleti hikmetsiz yönetmek mi, hikmetli yönetmek mi?
Hikmetle yönetmek. Orada sizin söylediğiniz güç ahlakının güç mü?
Güç ahlakı mı, güç mü?
Eyvallah. Oldu mu beş tane çift kutuplu? İşte bu beş kıssa meselin bize bir surede birleşerek anlattığı muhteşem bir hadise var orada.
Ben de size özel bir teşekkür edeyim. Bu kadar veciz ve kısa meseleyi toparladınız. O kadar güzel oldu.
Evet.
Allah razı olsun. Yalnız bir şey dikkatimi çekti Mustafa Hocam.
Eyvallah. Buyur.
Ee, niye geçicilik yönünden aldınız o birinci şeyler? Yani orada geçicilik vurgusu zaviyesinden e, değerlendiriyor olmanız bana enteresan geldi. Hani birinci değerlendirmenizde.
Eyvallah.
Her bir e, kısa meselde ya da kıssada geçiciliği vurgulayarak bir ikileme yaptınız.
Eyvallah.
Neden onu yaptınız?
Çünkü bu, bu dünyada bize verilen her rol, bize verilen her nimet, bize verilen her şey geçicidir.
Geçicilik. E, kıssadan o e, Kehf suresinden mi bunu istihraç ettiniz? Onu merak ettim. Yani oradaki atmosfer, genel sunum, ifade, üslup.
Tabii ki. Tabii ki. Hep, hepsinden. Bakın onlara bir aslında kısa bir ölümsüzlük veriliyor ama verilmiyor.
Hmm.
Yani yeniden ölüyorlar. Aslında Kur'an'ın bize verdiği şey, Allah yeryüzünde ne kadar yaşatırsa yaşatsın ölüm mukadderdir. Yani bu dünyadaki hayatınız aslında dikkat buyurun, burada çok önemli bir şey geçiyor.
Evet.
O, o da neden? Ne kadar kem lebistum diyor.
Evet. Evet.
yirmi birinci mi yirmi ikinci ayette mi olacak efendim?
yirmi bir veya yirmi ikide evet.
Onlar da ne diyorlar biliyor musunuz? E, lebisna yevmen ev ba'da yevm.
Hmm.
Efendim ne kadar kaldınız mağarada? Bir gün ya da yarım gün. Şimdi e, aslında biz bunu başka yerden de hatırlıyoruz.
Evet.
Çok ilginç değil mi? Yani e, mesela cehennemliklere dünyada ne kadar kaldınız diye sorulacak.
Ne kadar kaldınız?
Onlar da diyecekler ki aynı cümle orada da var.
Aynı. Bir gün veya yarım.
Lebisna yevmen ev ba'da yevm. Bir gün ya da yarım gün. Hmm. Yani buradan bambaşka şey. Kur'an'da dört yerde gelir bu. Bir tanesi bu. Diğerinin üçü de cehennemliklerin ağzından cehennemde.
Çok ilginç, doğru.
Şimdi bağlantı kuruyoruz, aynı cümle. Hmm. Çok ilginç bir bağlantı. Burada aslında yeryüzünde insana Rabbimiz özel muamele yapsa dahi hepsini alırım. Yani İsmail'e kurban kesti İbrahim de İsmail ölmedi.
Evet.
Gene öldü. Dolayısıyla Kur'an'ın hükmü, Kur'an'ın bu konu